Viyana'dan herkese sevgiler, saygılar efendim. Yıl geçmiyor ki ağız tadıyla Avrupa'daki gurbetçilerimiz güzel bir izin yapsınlar. Bu yılın polemiği de Avrupa'daki vatandaşlarımız Kapıkule'den girerken veyahut da herhangi bir gümrük kapısından girerken gurbetçiler 1000 euro otomatikmen vergi ödesin polemiği sosyal medyada gündem oldu. Bakalım Avrupa'daki vatandaşlarımız bu konuyla alakalı neler söylemişler. Şu anda yanımızda meslektaşımız İrfan Ünsal var. Evet İrfan kardeşim, şu anda Türkiye'de yeni bir polemik oldu. Avrupa'dan gelen vatandaşlarımız için otomatikmen 1000 euro vergi versin gibi bir polemik var. Sosyal medyada da gündem oldu. Bu konuyla alakalı neler söylemek istersin?
Öncelikle böyle bir güzel gündeme değindiğin için seni tebrik ediyorum. Biz Türkiye'deki vatandaşlarımızdan daha çok vatanımızı seviyoruz. Sabah 4'te işe kalkıyoruz. Akşama kadar çalışıyoruz. Vergimizi veriyoruz. Herhangi bir sorun olduğu zaman Türkiye ile alakalı olarak biz vatanımız için cansiperhane burada zaten gereğini yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. 1000 lira değil 10 bin lira da gerekirse öderiz ama böyle polemiklere girmeye gerek yok.
Evet, bir gurbetçi olarak Türkiye'ye girişte 1000 euro vergi verir misiniz?
Asla vermem. 1000 euro ayak bası parası diye bir para talep etmek hakikaten vicdansızlıktır. İnsanlara sığmayacak bir şeydir. Bu ayak bası parası diye bir şey yani böyle aptalca paylaşımlar yaparak TikTok'larda, internetlerde insanların psikolojilerini bozmayın diyorum. Yani böyle bir şeye müsaade edilmemeli. Burada gurbetler bize de böyle bir şey, bu kadar ırkçılık yapan yok yani. Hristiyan olmasına rağmen Hristiyan ülke bize destek olmuş. Burada bize iş vermiş. 45 yıldır burada çalışıyorum. Yani 40 yılım sadece yollarda geçti. Tırcılık yaptım. Şimdi iş parasından dolayı evdeyim, çalışmıyorum. Bunu bile eleştiriyorlar yani. 40 sene vergi vermişim. Siz de bu kadar çalışın da hak edin o zaman. Yolda gelen gümrüklerde 10, 15 saat, 20 saat bekleyen gurbetçilerimize bela okuyanlar, beddua edenler, haksızlık yapanlar, size söylüyorum. Bu terbiyesizin tekisiniz siz, biliyor musunuz? Biraz terbiyenizi takın ya. Biz burada geceli gündüzlü 4'lerde 5'te kalkıp işlere gidiyoruz. Akşamları eve geliyoruz. Bir yılda bir kere bir tatile geliyoruz. Onu da burnumuzdan çıkartıyorsunuz. Gördüm sosyal medyada adamın arabası boyamışlar, camları kırmışlar. Adamın eli kolu yaralı, kan revan içinde. Bu insanlar sığar mı bu? Hem de Kayseri gibi bir yerde yapılmış bu. Yani artık biraz insan olun ya.
Bence ben de böyle bir şey tavsiye etmiyorum. Doğru bir şey değil aslında. Çünkü bu yurt dışından giden bütün insanlar memleketine gitmek için en az bir aileler, her bir aile 4-5 bin euro para götürüyor beraberinde. O paraların harcamasını yapıyor. Bu seneden seneye, her sene giden bir şey değil. 2 senede giden de var, sene seneye gidenler de var. Bu paralar zaten orada harcanıyor.